MHP lideri Devlet Bahçeli son yolculuğuna uğurlanırken Erdoğan duygusal anlar yaşadı. Canımız ve yüreğimiz yandı dedi.
Allahu Ekber. Canımız yandı, yüreğimiz yandı.
İl başkanından gelen paylaşım gündeme bomba gibi düştü. Devlet Bahçeli hayatını kaybetti. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin vefat haberi Türkiye gündeminde büyük yankı uyandırdı. Gelecek Partisi Trabzon İl Başkanı Hasan Kamil Velioğlu'nun yaptığı paylaşım kamuoyunda tartışmalara neden olmuştu. Velioğlu, Bahçeli'nin vefat ettiğini duyuran bir mesaj yayınlamış, ardından paylaşımını silerek yeni bir açıklama yapmıştı. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin sağlık durumuyla ilgili çelişkili haberlerin ardından MHP yetkilileri resmi bir açıklama yaparak Bahçeli'nin vefat ettiğini duyurdu. Açıklamada Bahçeli'nin uzun süredir sağlık sorunlarıyla mücadele ettiği belirtilirken ani vefatının siyasi camiada ve ülke genelinde büyük bir üzüntü yarattığı ifade edildi. Cenazeye Cumhurbaşkanı Erdoğan da katıldı. Bahçeli için düzenlenen cenaze törenine Türkiye'nin önde gelen siyasi figürleri katıldı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başta olmak üzere birçok siyasi lider ve devlet yetkilisi törene iştirak etti. Erdoğan yaptığı açıklamada Bahçeli'nin Türk siyasetinde önemli bir figür olduğunu vurgulayarak onun liderliğinin ve siyasi mirasının unutulmayacağını belirtti. Törende dualar okunurken Bahçeli'nin naaşı büyük bir kalabalık eşliğinde toprağa verildi. Siyasi camia yasta. Bahçeli'nin vefatı sonrası MHP Genel Merkezi'nde yas havası hakim. Parti yetkilileri Bahçeli'nin ülkücü hareket için taşıdığı öneme vurgu yaparak onun çizdiği yolda ilerleyeceklerini dile getirdi. Ülkücü camianın birçok mensubu Bahçeli'ye olan bağlılıklarını ve duydukları üzüntüyü sosyal medya üzerinden dile getirdi. Türkiye'nin dört bir yanından Bahçeli için düzenlenen anma etkinlikleri devam ediyor. Taziye mesajları yağdı. Bahçeli'nin vefat haberinin ardından Türkiye'nin dört bir yanından taziye mesajları gelmeye başladı. Siyasi liderler, iş dünyasının önemli isimleri ve vatandaşlar sosyal medya üzerinden Bahçeli'nin ailesine ve MHP camiasına başsağlığı diledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Bahçeli'nin Türkiye'ye büyük katkılar sunduğunu belirterek onun anısını yaşatacaklarını ifade etti. MHP'nin geleceği merak konusu. Bahçeli'nin vefatının ardından MHP'nin siyasi geleceği hakkında çeşitli yorumlar yapılmaya başlandı. Parti içinde yeni liderlik sürecinin nasıl ilerleyeceği konusunda çeşitli senaryolar gündeme gelirken MHP yetkilileri sürecin sağduyulu bir şekilde yönetileceğini belirtti. Parti içerisinden bazı isimlerin öne çıkması beklenirken MHP'nin geleceğine dair kararların önümüzdeki günlerde netleşmesi bekleniyor. Türk siyasetinde büyük bir kayıp. Türk siyasetinin önemli isimlerinden biri olan Devlet Bahçeli'nin vefatı siyasi arenada büyük